Sevgili öğrenci arkadaşlarım, yirmi üçüncü günün ikinci ders videosu ile karşınızdayım. Bugünkü ders videomuz milattan önce altıncı yüzyıl, milattan sonra ikinci yüzyıl yani İlk Çağ felsefesi. Başlayalım birlikte. Milattan önce altı, milattan sonra ikinci yüzyıl felsefesine İlk Çağ felsefesi diyoruz. Arkadaşlar, felsefenin başlangıcı da, sistemli başlangıcı da bu dönemde olmuştur. Şimdi nedir felsefe? İnsanın var olana yönelik, varoluşun anlamına yönelik sorgulamaları, hayata bakış açısına yönelik akli irdelemeleri felsefedir diyebiliriz. Çünkü tek bir tanımı bulunmuyor. Felsefe insanı, evreni ve toplumu anlama çabasıyla hakikatin peşindedir. Düşünce tarihi boyunca ele alınan konular çağlara göre farklı değerlendirilmiştir. Mesela felsefenin başlamasında eski medeniyetlerin de etkisi olduğundan söz ediliyor. Eski Yunan'da Thales öncülüğünde felsefe ortaya çıkmıştır. Ama Sümerlilerin, Mezopotamyalıların, Mısırların, Çin, Hint ve İranlı filozofların ve felsefe birikiminin Antik Yunan medeniyeti üzerinde etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar, kısaca şuna değinmek istiyorum. Bilinen, sistemli bir şekilde bilinen ilk filozof Thales'tir. Felsefe yapabilmek, düşünmek demektir. Değerli arkadaşlar, sorgulamalarda bulunmak demektir. Düşünme Thales'te mi başlamıştır? Hayır. Thales ilk insan mıdır? O da hayır. Peki Thales'i ilk yapan nedir? O da şudur değerli arkadaşlar. Thales kendisinden önceki mitolojik açıklamalardan tatmin olmamış, var olana deney ve gözlemle ve akılla yöneldiği için ilk filozof olabilmiştir. Yani söz gelimi Thales'ten önceki bir doğa olayı Yunan coğrafyasında tanrılarla açıklanmaktaydı. Mesela şimşek çaktığı zaman Zeus'un sinirlenmesi olarak yorumlanırdı. Yağmur yağdığı zaman Poseidon'un ağlaması olarak yorumlanırdı. Aynı durum Mısır'da da söz konusuydu. Mesela hava kapalı olduğu zaman Mısır, tan Mısır güneş tanrısı Ra'nın insanlara küstüğüne inanılırdı. Thales ne yaptı? Hayır dedi. Yağmurun yağma olayı ile Poseidon arasında gözyaşı bağlantısı yok. Yağmur şu sebeplerden dolayı yeryüzüne su kütleleri halinde iner dedi. Ya da şimşek şu doğa olaylarının neticesinde ortaya çıkar. Zeus'un sinirlenmesi olarak değil dedi. Yani mitolojik açıklamalardan tatmin olmayıp var olanı akılsal olarak değerlendirdiği için ilk filozof Thales'tir. Şimdi gelelim milattan önce altı, milattan sonra ikinci yüzyıl felsefesinin ayırıcı, ayırt edici özellikleri. Arkadaşlar burada ilk neden düşüncesi karşımıza çıkıyor. İlk neden arke demektir. Yani evreni oluşturan ilk unsur nedir? Her şey hangi kaynaktan türemiştir?
Doğa filozofları buna cevap aramaya çalışıyorlar. İlk neden arke, ana madde doğa filozofları tarafından ele alınmıştır. Mesela Thales'e göre her şeyin ilk maddesi sudur. Her şey sudan çıkmış ve suya dönecektir. Tabii ki Thales'in ana maddeyi su olarak değerlendirmesinde özellikle deniz kenarında yaşamasının etkili olduğuna inanılır. Anaksimandros, Thales'in öğrencisi olduğuna inanılır. Aralarında on beş yaş farkın olduğu da söyleniyor. Ama hocasına bu anlamda bir eleştiri getirir. İlk madde nicelik olarak sınırsız, nitelik olarak belirsiz apeiron adındaki varlıktan oluşmuştur der. Apeiron soyut bir şeydir. Dış dünyada bir karşılığı yoktur. Anaksimandros'a göre varlık nicelik olarak sınırsız, nitelik olarak belirsiz olmalıdır ve buna bir adlandırmada bulunarak bunun adı apeirondur demiştir. Anaximenes de Anaksimandros'un öğrencisidir. Ona göre evren ana maddesi havadır. Hatta buna air der arkadaşlar. Air, hava anlamına gelir. Nasıl ki insanı ayakta tutan aldığı soluk hava ise bu koskoca kainatı, dünyayı, evreni ayakta tutan da olsa olsa havadır demiştir Anaximenes. Arkadaşlar gelelim Empedokles'e. Tabii ben Empedokles'i anlatırken sizin gibi değerli arkadaşlarıma Cem Yılmaz'ın Gora filminden bir replik söylüyorum. Cem Yılmaz'ın Gora filminde su, toprak, ateş, tahta deniyordu sanırım. Aslında o repliğe ilham kaynağı olan filozoftur Empedokles. Empedokles'e göre varlık dört tane unsurdan oluşur. Toprak, su, hava ve ateş. Bu anlamda Empedokles pluralisttir, yani çokçudur arkadaşlar. Demokritos ise varlığın atomlardan oluştuğunu savunur. Şimdi gelelim değişim düşüncesine. Burada karşımıza Taoizm çıkacak. Çin felsefe geleneğinin önemli bir yaklaşımıdır. Temsilcisi Lao Tzu'dur, Çinli bir filozof. Değişen madde dünyasında değişmeden kalan, her şeyin ondan çıktığı ve ona döndüğü ilke Tao'dur arkadaşlar. Heraklitos ve Parmenides arasında bir fikir ayrılığı var. Çağdaş filozoflar aynı dönemde yaşıyorlar. Heraklitos'a göre her şey ateşten oluşmuştur ve evrende sürekli bir değişim vardır. Hatta o bu durumu şöyle açıklar. Evrende her şey değişir, değişmeden kalan tek şey değişimin kendisidir. Yani dün dünde kaldı, bugün bugün, yarın artık farklı bir gün olacak der Heraklitos. Değişmeyen hiçbir şey yoktur diyor. Buna dinamizm, oluşçuluk, devinizm gibi isimler de verilir arkadaşlar. Hareket demektir. Parmenides ise burada da zaten geçiyor. İlk büyük karşıtlığın yaşandığı bir döneme hitap eder. Çünkü Heraklitos'la bu anlamda çelişir. Heraklitos hareketi, değişimi savunurken Parmenides varlığın kalıcı olduğunu söyler.
Varlık aldatıcı olarak, yani duyu organları çokluk olarak bize varlığı gösterse de asıl olan varlık bir olandır. Onun çok meşhur bir cümlesi var arkadaşlar. Varlık vardır, yokluk zaten yoktur. Bu yüzden değişme olamaz der Parmenides. Gelelim felsefe tarihine bana göre adını altın harflerle yazdıran filozoflara. Tabi bunların başında şahsi yorumdur, yanlış anlaşılma olmasın, Sokrates'tir bana göre. Sofistler de felsefe tarihinde hem çok eleştirilen hem de gerçekten çok övgüye layık işler yapan insanlardır. Eleştirilmelerinin sebeplerini söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi sofist kelime anlamı itibariyle bilge demektir. Felsefe kelimesini filosofia demekti felsefe, bilgelik sevgisi demekti. Bunu ilk kullanan kişinin Pisagor olduğu söylenir. Pisagor çevresindeki insanlar, insanların sen çok bilgesin iltifatına, yani sofossun, sofistsin iltifatına hayır ben bilge değilim, ben ancak bilginin peşinde koşuyorum yanıtını vermiştir. Sofistlere siz çok bilgesiniz dendiği vakit evet biz bilgeyiz deyip bunu kabul etmişlerdir. Bir kere biz bilgeyiz demeleri eleştirilir filozoflarca. Çünkü felsefede eğer biz bilgiliyiz diyor isek artık konuşacak hiçbir şey kalmaz. Çünkü bilgi, bilgili insan, bilge bir kişi öğrenmeye artık kapalı kişidir. Çünkü bilgiye ulaşmıştır. Halbuki felsefe bir serüvendir arkadaşlar. Felsefede bilginin bir sonu yoktur. O yüzden Sokrates hiçbir şey bilmiyorum ama bilmediğimi biliyorum demiştir. İkinci eleştirme sebepleri sofistlerin para karşılığında dersler vermeleridir. İlk özel öğretmenlerdir sofistler, gezgin öğretmenlerdir. Antik Yunan'da şehir şehir dolaşarak para karşılığında dersler vermişlerdir ve hitabet, konuşma sanatının kurucularıdır. Ama yiğidi öldür, hakkını ver. Sofistlerin eleştirme sebeplerini sıraladım. Bir de övgüye layık taraflarına değinmek gerekiyor. Sofistler ve Sokrates'le birlikte felsefenin çehresi değişmiştir. Çünkü sofistlere ve Sokrates'e kadar daha çok doğaya, varlığa, arke problemine yönelen filozoflar, sofistler ve Sokrates'le birlikte artık insana yönelmişlerdir. Bilgi, ahlak, sanat bu filozoflar tarafından felsefenin ilgi alanına getirilmiştir. Yani felsefenin konu sahasını genişletmişlerdir. Arkadaşlar, mesela Protagoras. Protagoras'a göre bilgi insan algısına göredir ve doğru bilgi, insanların uzlaşabileceği doğru bilgi mümkün değildir. Çünkü doğru tek değil çoktur. Ne kadar insan o kadar doğrudur. Bilginin doğruluğu kişiye göre değişir ve görelidir. Yani kimi için doğru olan bir bilgi ya da iyi olan bir bilgi kimi için iyi veya faydalı olamayabilir. Protagoras bunu şöyle özetliyor.
Rüzgar üşüyen biri için soğuktur. Ama üşümeyen biri için hiçbir anlam ifade etmez. Mesela ben şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Ben mesela kar yağışını çok severim. Camın kenarında kar yağışını izlemek, dışarıda çocukların kar topu savaşını izlemek, kahve içmek, salep içmek, çok severim bunu. Peki aynı yağan kar beni mutlu ediyor. Evsiz bir insanı mutlu edecek mi? Etmeyecektir. Ya da insanlar trafik kazası yapıyor kardan dolayı. Onları mutlu eder mi? Etmeyebilir. İşte Protagoras'a göre insanların hayata bakışları, algıları kişisel olduğu için, kişiden kişiye göre değiştiği için asla tek bir doğru yoktur. Ne kadar çok insan varsa o kadar da doğru vardır der. Mesela ahlak anlayışında da herkesin uymak zorunda olduğu evrensel ahlak yasalarının olamayacağını söyler. Gelelim Sokrates'e. Sokrates, sofistlerin göreli bilgi anlayışını eleştirir. Ona göre herkes için zorunlu, kesin doğru bilgi aklımızda doğuştan vardır. Buraya Sokrates'in iki tane lakabını yazmak istiyorum. Lütfen bunları unutmayın arkadaşlar. Bir, ebe, diğeri at sineği. Eğer özellikle ebe lakabını unutmaz isek, Sokrates'le alakalı bir soruyla karşılaştığınız zaman çok büyük ihtimal onu yaparsınız. Ebe çocuk doğurtan demektir. Sokrates de kendisini bilgiyi doğurttuğu iddiasından ötürü ebe olarak niteler. Platon'un aktardığına göre okuma yazma bilmeyen bir köleye Sokrates, onun bir yöntemi vardır. Bu yöntemle, soru cevap yöntemiyle, ki Sokratik yöntem deniyor buna, köleye geometri problemini çözdürür. Tabii çevresindeki insanlar inanılmaz şaşırırlar. Ya sen bunu nasıl başardın? Bu olağanüstü bir şey derler. Sokrates der ki aslında ben hiçbir şey yapmadım. O zaten biliyordu. Ben açığa çıkarttım, hatırlattım. Benim annem bir ebeydi diyor Sokrates. Nasıl ki bir ebe anne karnındaki çocuğu dış dünyaya çıkartıyor, doğurtuyor ise ben de insanların karanlıkta kalan bilgilerini açığa çıkartıyorum der. Sokrates'e göre bilgi öğrenilmez, anımsanır. Çünkü doğuştan bilgi vardır. Uygun teknik, yöntem ve eğitimle karanlıkta kalan bilgiler açığa çıkarılabilir, aydınlığa çıkarılabilir der Sokrates. Peki neden kendisini at sineği demiştir? Onu da müsaade ederseniz anlatayım. Arkadaşlar, gençlerin beyinlerini yıkadığı ve tanrılarla alay ettiği iddiasından ötürü Sokrates yaklaşık elli kişilik bir oy farkıyla idam edilmiştir. Yani onun idamı ile alakalı iki yüz yetmiş kişi evet idam edilmelidir der, iki yüz yirmi hayır der ve Sokrates idam edilir. Sokrates Tanrı tarafından kendisinin görevlendirildiğini ve at sineğinin olduğunu söyler.
Onlara, Atina halkına şöyle hitap eder. Ben sizi yanlış bir şey gördüğüm zaman uyaran, Tanrı tarafından başınıza musallat edilen bir at sineğiyim. Atina uyuşuk bir at, ben de o atı rahatsız etmek için Tanrı tarafından görevlendirilen bir sineğim demiştir. Çünkü at sineği konduğu varlığı, insanı, bir hayvanı rahatsız eder. Sokrates de dogmatik, körü körüne bir şeyi kabul eden bir topluluğu uyandırmaya çalışmıştır. Onların sorgulamalarını istemiştir. Bu yüzden kendisine at sineğiyim demiştir arkadaşlar. Sokrat'ın bilgiyi açığa çıkarma yöntemine mayotik denir. Mayotik doğurtma demektir arkadaşlar. Ebe buradan aklımızda kalacak. Ahlak üzerine en kapsamlı felsefeyi yapmıştır. Ahlak felsefesinin de kurucusu sayılıyor. Çünkü düşünceleri uğrunda davranışları ve düşünceleri uyumlu ve bunlardan dolayı da zaten idam ediliyor ve diyor ki doğruluğuna inandığınız bir şeyin peşinden koşun, ölüm bile olsa korkmayın, doğruların peşinde koşun diyor ve hayatını buna göre sürdürüyor arkadaşlar. Ölüm gerçeğiyle karşılaştığı zaman korkmuyor, düşüncelerinden taviz vermiyor. Bu yüzden ahlak felsefesinin kurucusu sayılır. Ona göre evrensel ahlak yasası vardır. Ahlaklı olmak bilginin peşinde koşmayı gerektirir ve Sokrates'e göre kötülük, ki ne demektir kötü? Ahlaken istenmeyen davranıştır. Kötülük eşittir cehalettir. Yani bilgi eksikliğidir. Bir insan bilgi eksikliğinden dolayı kötü bir davranışta bulunur der. Ama e, buradaki bilgi eksikliğini de biraz açmak gerekiyor. Yani bir insan bildiğini zannediyordur, halbuki bilmiyordur. Sokrates'e göre o insan aslında bilmediğinin de farkında değildir arkadaşlar. Şimdi gelelim sistematik döneme. Platon. Platon'un varlık anlayışı, bilgi anlayışı ve değer anlayışını, siyaset anlayışını konuşacağız. Platon'a göre iki tane varlık vardır arkadaşlar. Gerçek varlık idealardır. İkinci varlık ise duyusal alana hitap eden nesneler ve fenomenler dünyasıdır. İdealar ve nesneler. Yaşadığımız dünya nesneler dünyasıdır. Buna fenomenler dünyası denir. İdeaların kopyasıdır. Söz gelimi önümdeki masa, karşımdaki kamera. Bunların hepsi ideaların birer kopyasıdır. Dünyadaki bütün masalar yok olabilir fakat masa fikri, ideası var olmaya devam eder. Onun meşhur bir mağara öğretisi vardır. Arkadaşlar mağara, içinde insanların tutsak olarak yer aldığı bir mağara düşünün. Bu mağarada birazcık ateş yanıyor.
Ve insanlar her tarafından tutsak bir şekilde, zincirli bir şekilde mağaranın dış tarafına doğru bakıyorlar. Tabi orada gerçek diye gördüğü varlıklar var insanların ve bu sürekli devam ediyor. Buna mağara metaforu denir hatta. Tabi düşüncelerini bize anlatabilmek için böyle bir yöntem ve teknik seçmiş Platon. İçlerinden biri var olana karşı bir mücadeleye girişir. İçinde olduğu durumdan tatmin olmaz, esaretinden kurtulur ve dışarıya çıkar. Gördükleri artık onun için inanılmaz farklıdır. Çünkü yıllar boyunca gerçek diye gördüğü varlıkların aslında gerçekliğin bir kopyası olduğunu, ateşten çıkan bir yansımadan kaynaklandığını görür arkadaşlar. Ben hatta bunu şöyle de bir örnekle açıklayabilirim. Mesela bir filme gidiyoruz, bir sinemaya gidiyoruz. Projeksiyon var, beyaz perde var. Platon'un varlık anlayışına göre beyaz perdeye aktarılan aslında gerçek değil. Biz orada bir yansımayı görüyoruz. Yani projeksiyondan çıkan bir görüntü var. O görüntünün bir yansımasını görüyoruz. İşte Platon'a göre yaşadığımız dünyada böyle bir yansıma dünyası. Çünkü ona göre insan bu dünyaya gelmeden önce idealar dünyasındaydı. Bu dünyaya geldi ve bu dünyadan sonra da artık farklı bir dünya olacak Platon'a göre. Çünkü ona göre ruh ölümsüzdür. Gerçek varlık akılla kavranabilir olandır. Bu dünya fenomenler dünyasının bilgisini duyu organlarımızla ediniriz. Fakat duyu organları gelip geçicidir, yanıltıcıdır ama akılsal olan gerçektir der Platon. Arkadaşlar tıpkı hocası Sokrates gibi o da bilginin doğuştan insan zihninde var olduğunu savunur. Buna rasyonalizm deniyor. Değer anlayışı ahlak, siyaset ve sanatla ilgilidir. Ahlaki davranışın kaynağı olan mutluluğa ulaşmak, doğuşta zihinde bulunan ideaların üstünde yer alan iyi ideasının bilgisine ulaşmakla mümkündür. Platon'un siyaset anlayışını sevgili arkadaşlarım Devlet adlı eserinde görüyoruz. Devlet adlı eserinde toplumda üç tane sınıf var. Yöneticiler, bekçiler ve çiftçiler. Toplumda eşitlik yok. Herkesin farklı görevi var. Mesela çiftçinin görevi üretmektir. Askerin görevi hem iç hem dış tehlikelere karşı ülkeyi, devleti korumak, yöneticilerin görevi de yönetmektir. Onun bu anlayışı filozof kraldır. Çünkü Platon'a göre ülke yöneten kişi aynı zamanda filozof olmalıdır. Sanat anlayışı, sanat felsefesinde de konuşmuştuk. Platon'a göre sanat taklidin taklididir. Çünkü sanatçı doğayı eserine yansıtır.
Yani eserine kopyalar, eserinde taklit eder. Ama doğa da zaten ideaların taklidiydi. Çünkü gerçek varlık doğa değil. Doğa yansıma, ideaların yansıması. Dolayısıyla sanat kopyanın kopyası, yani taklidin taklidi olur. Eğer sanatçı idealar dünyasını yansıtabilirse işte o zaman mükemmelliğe ulaşılabilir der Platon. Gelelim birlikte çözelim kısmına. Platon'un görüşlerinde vurgulanan düşünce soruluyor. İdealar öncesiz ve sonsuzdurlar. Ne meydana gelmişlerdir ne de yok olacaklardır. Buna karşılık görünüşler dünyasında var olan objeler yani nesneler günün birinde yok olmaya, bu dünyadan göçmeye mahkumdurlar. Çizmiş olduğumuz herhangi bir üçgeni veya yazmış olduğumuz iki rakamını biraz sonra yok edebiliriz. Ama üçgen ideyasının kendini veya iki ideyasını yok etmeye imkan yoktur. Çünkü bunlar özleri gereği öncesiz ve sonsuzdurlar. Yani nesneler dünyasının bir sonu var. Ama idealar dünyasının ne başı var ne sonu var diyor Platon. Varlığın özü bilinemez, hayır bilinebilir Platon'a göre. Çünkü idealardır varlık. Evrende düzenli bir değişim olduğu vurgulanmıyor. Varlık madde ve ruhtan oluşmaz Platon'a göre. C seçeneğindekini savunan dualist yani ikici filozof Descartes'tir. Mad- varlık maddenin şekil almış halidir diyenler materyalistlerdir, maddecilerdir, maddeyi önceleyen insanlardır. Halbuki Platon idealist. Ne diyordu? Üçgen ideyasının kendisini yok etmeye imkan yoktur. Çünkü öncesizdir ve sonsuzdur. Demek ki gerçek varlık soyut olan, düşünsel olarak kavranabilen idealardır. Cevap da E olur. Çözüm kısmında da bu duruma değiniliyor arkadaşlar. İdealar kuramının anlatıldığını görmekteyiz. Evet, şimdi sıra sende kısmı her zamanki gibi videoyu durduruyoruz ve bu soruyu siz çözüyorsunuz arkadaşlar. Buna göre Platon, varlık ve bilgi anlayışını ifadelerden hangisine dayandırmıştır? Platon'a göre sürekli değişme halinde bulunan şeylerin bilgisi olmaz. Çünkü bir şeyi şu anda ve sonrasında bilmeye çalıştığımızda bildiğimiz şeyler birbirinden farklı olacaktır. Kendinde çelişik olan bir şey de gerçekte var değildir. Değişmeyen, içerisinde çelişki barındırmayan, varlık olan ideaların bilgisi mutlak ve doğrudur. Yani gerçek varlık idealara aittir. Bilgi de haliyle ideaların bilgisi olacaktır. Arkadaşlar, varlık ve bilgi anlayışını hangisine dayandırmıştır diye soruluyor. Mesela İnsanın doğuştan getirdiği bilgilere dayandırılmıyor burada. Değişmeyen tek şeyin değişim olduğu düşüncesini savunan kimdi? Heraklitos'tu. İçsel bir kavrayış olan sezgici bir filozof değil zaten. Bilginin göreceli olduğunu savunan da hatırlayınız lütfen Protagoras'tı arkadaşlar. Sürekli değişme halinde bulunan şeylerin bilgisi olmaz. Değişmeyen, içerisinde çelişki barındırmayan varlık olan ideaların bilgisi mutlaktır, doğrudur. Yani değişmeden aynı kalan tümel, yani genel kavramlara burada dayandırılıyor. Varlık ve bilgi anlayışı cevap da A oluyor. Evet, gelelim felsefe tarihinin özellikle İslam filozofları tarafından birinci öğretmeni olarak anılan Aristoteles'e. Aristoteles varlık anlayışında hocası Platon'dan farklı düşünür arkadaşlar. Mesela Platon ideaları ve nesneleri birbirini aşan, birbirinin dışında varlıklar olarak görür iken Aristo gerçek varlığın idealar gibi ayrı bir dünyada değil, nesneler dünyasının içinde olduğunu söyler. Aynı zamanda varlıkları oluşturan dört neden öğretisi vardır onun. Maddi neden, formel neden, fail neden ve ereksel neden. Arkadaşlar mesela bir masayı düşünelim. Masa kendi kendini yoktan var edebilir mi? Hayır. Masanın ortaya çıkabilmesi için dört tane unsur gerekli. Maddi neden masanın ham maddesidir. Neyden yapıldığı. Mesela masanın ağaçtan yapılması onun maddi nedeni olur. Masanın formel nedeni şeklidir. Kare mi olacak, dikdörtgen mi olacak, yuvarlak mı olacak? Bu masanın formel nedenidir. Masanın bir fail nedene ihtiyacı vardır. Yani bir yapıcıya ihtiyacı vardır. Marangoz gibi. Ve bir de masanın ereksel yani amaçsal bir nedene ihtiyacı vardır. Bu masa marangoz tarafından hangi amaçla üretiliyor? Yemek yemek için mi? Üzerinde ders çalışmak için mi? Gibi. Tekil ve tikel varlıklar genel varlıkların içerisinde yer alır der Aristo. Bilgi anlayışında bilinen şey form almış maddelerdir ve onların bilgisine duyular ve akıl yürütme yoluyla ulaşılır der. Ve özellikle binlerce yıl boyunca kabul edilecek olan tümden gelimsel akıl yürütmeyi burada vurgular Aristo. Hatta şöyle bir örnek verir. Bütün insanlar ölümlüdür. Sokrates insandır. O halde Sokrates ölümlüdür. Buna tümden gelim denir. Değer anlayışı, özellikle ahlak anlayışı, iyi arzulayan eylemde bulunmak insanı mutlu eder. Mutluluğa uygun olan eylem erdeme uygun olandır. Erdemli olmak da altın orta kuralına uymaktır. Yani aşırılıklardan kaçınıp dengeli olmak, ölçülü olmak. Korkaklık, aşırılık.
Delice atılgan olmak, gözü kara olmak aşırılık, ikisinin ortası cesarettir. Erdemli olmak, cesur olmaktır. Siyaset anlayışında tıpkı Platon gibi devletin doğası gereği var olduğunu savunur ve devletin varoluş amacını toplumsal mutlulukta görür. Ona göre de sanat taklittir ama sanatçı doğayı olması gerektiği gibi taklit etmelidir. Burada tabii ki oran ve orantıya dayanan yine altın orta kuralını da görüyoruz Aristo'nun sanat anlayışında. Evet, yine her zamanki gibi videoyu durduruyoruz ve bu soruyu çözüyoruz. Sıra sende kısmı. Aristo'nun bu görüşleri yargılardan hangisini destekler? Aristo mutluluğun yaşanması için doğru ortamın toplumsal yaşam olduğunu ileri sürer. Sosyal olmayan insanların mutlu olmadığını belirtir. İnsan doğası gereği siyasi bir hayvandır sözüyle bunu anlatmak ister. Mutluluğun sırrı toplumsal ve siyasal düzen içindedir. Devlet yapacağı düzenlemelerle bireylerin mutluluğunu sağlayabilir. Yani bireyin toplumsal bir ortamda yaşayabileceğinden, mutlu olabileceğinden bahsediyor. Arkadaşlarım, siyasal yaşam insan doğasına aykırıdır demiyor Aristo. İdeal düzen bireyin çıkarları üzerine kurulmalıdır. Hayır, burada toplumsal bir durum var, bireysel bir çıkar yok. Devlet sözleşme sonucu ortaya çıkmamıştır ona göre. Devlet doğası gereği vardır. Gerçek mutluluk doğal yaşamda değil, siyasal ve toplumsal yaşamda sağlanmalıdır. Mutluluğun sırrı toplumsal ve siyasal düzen içindedir. Devlet yapacağı düzenlemelerle mutluluğu sağlayabilir diyor. Aynı zamanda doğru ortamın toplumsal yaşam olduğunu ileri sürüyor. Yani etik, ahlak siyasetin zeminini oluşturuyor. Çünkü mutluluk daha çok etik, ahlak kapsamına girer. Cevap A seçeneği olur. Sevgili arkadaşlarım, yirmi üçüncü günün ikinci ders videosunun da sonuna geldik. Şimdi Bilgi Sarmal T Y T Felsefe Soru Bankamızın yüz on iki ve yüz yirmi birinci sayfalar arasındaki testleri çözüyoruz. Öğrendiklerimizi pekiştiriyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşüyoruz.